Dostlarım selam. Günlerden salı. Öğlen Powell'ın bir konuşması var. Türkiye saatiyle saat 3.30. Dolayısıyla çok bir hareket vermedi. Yani şurası, şu baktığımız yer toplamda işte 30 pips kadar yapmış bugün tüm gün boyunca. Mesela dün 100 pips bir hareket var pazartesi gün. Şimdi pazartesi günü ne yaptı? Çok önemli bir fiyat hareketinde bakın bir seviye belirledi. Buraya bir iz bıraktı. Bu wick'i alamadı. Ama oldukça bullish bir şekilde gittik. Yani seri bir şekilde bullish gittik. Bugün benim beklentim, bakın şurada bir likidite havuzu oluştu. Burayı temizleyip yukarı gitmesi. En basit şeyle. Şimdi bu hareketi başlatan, yani önemli kırılma bu şu dünkü New York hareketi. New York hareketi şurada bir legimiz var. Bu leg şöyle 15 dakikalıkta falan bakarsak şöyle gözüküyor. Bakın şurayı kırdıran legimiz burası. Baktığımızda bu leg içerisinde EQ'da 0.50'de oyalanmış. Sabah Asya'nın Londra'da likiditesini almış. Yukarı doğru gitmiş. Buradan supply'dan dünün high'ından bir tepki almış, aşağı gitmiş. Şimdi bu fiyat yukarı gidecekse eğer bir likidite yaratması lazım. Dolayısıyla burada şuraları hedefleyenler falan olabilir. Çok hızlı bir şekilde New York'ta bakın burada geri döndü. Şimdi çok hızlı bir şekilde 1M'e bakarsak eğer şurası. Bakın şurada saatlikte şu New York'taki yaptığı hareketin orijini bu. Likidite temizleyerek bakın şu kendi içinde bir konsolide oldu. Şuradaki inducement'ları aldı ve yukarı vurdu saat 5 civarında. Şimdi o bahsettiğimiz biraz önceki yer. Burada hiç temas almamış. Bakın hiç temas yok burada. Şu şey en son düşüş mum, bakın şu siyah mum. Hiç temas almamış. Giderken şöyle bir wick ile falan temas almamış. Açık bir bölge ve New York'taki büyük hareketin orijini. Şimdi New York seansındayız. Daha önce bununla ilgili video çekmiştim. New York'ta genelde hani New York'a yönelik hareketler yapabilir. Geldiği gibi bakın şurası hemen New York açıldığında buraya temasını verdi. Hani tesadüf değil hiçbir şey. London'da bakın Asya'nın low'unu almıştı saat 10.52'de. Asya'nın low'unu aldıktan sonra burada bir likidite havuzu oluşuyor. Şimdi bunu şurada bir fake hareketler yaptılar. Bakın çok agresif bir şekilde yukarı saat 15.50 gibi. Yine aslında New York. Fakat hızlıca aşağı vurdular. Yani şu bir manipülasyon hareketi. Bunu yaptıklarında daily low otomatikman burası oldu. Şimdi daily low'umuz burası. Günün low'unu aldığı Dünkü New York'taki büyük çıkışı yaratan bölge hiç temas almamıştı. Oraya geldi. Ben burada şu hareketle birlikte yani bunun bir manipülasyon olduğunu tahmin ediyorum. Tabii her şey tahmin, olasılık ama stopumuzu koyarak riskimizi minimum etmek önemli. Burada işleme dahil oldum. Dönüşte iki tane daha işlem aldım. Yani şu pullback'te nereye çekilme yaptı? İşte FVA'sına <clears throat> şu şekilde şu bölgede iki tane daha işlem aldım. Bunun birisi fiyat olarak hemen bakayım. Tam yerine koymamışım. Bir saniye. Birisi 87, biri 74. Evet, şurası 87. Çıkarken son bir hamleyle tekrar şurada dahil oldum. Beklentim dediğim gibi şurası günün saat 1.30 civarı low high gelmiş, bir civarı. Bakın burada da bir neredeyse equal bırakmış. Burayı alması, burayı alması, burayı alması. İşlemi takip edeceğim. Bu burası dediğim daha önce mark yaptığı, yani işaretlediği bölge. Bakın burası. GBP o bölgeyi aldı. Hangisiydi o bölge? Şöyle 4 saatte gidelim. Şurası. Yani şu bölgeyi alıp eğer bu fiyat gidecekse bakın likiditeyi aldı. 4 saatlik tabloyu görüyor musunuz? Şuraya doğru bir hamle yapmasını bekliyorum. Baktığımızda da şöyle bakın şurada hani nereye kadar gidebilir? Hiç temas almamış. Şöyle belirteyim, orayı da göstereyim. Bakalım nereye gidecek. Bakın. Şurası. Şuradaki 4 saatlik mum bir fair value gap oluşmuş, aşağı inmiş. Fair value gap'e temas vermiş ama mitige anlamında şu bölge açık kalmış. Yani giderken ya da geldiğinde şuraya temas vermemiş. Şu markup'ı yaptığında, işaretlemeyi yaptığında şu FVG'yi silelim, daha açık gözüksün. Şu bölgeye kadar gitmesini düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Videoyu burada durduralım. Duruma göre belki daha kısa kesebilirim. Evet dostlar, saat şöyle bakalım. 17.53. Dediğimiz hedeflere koştu. Ne yapmıştık? Şöyle üzerinden geçersek saatlikte. Extreme'den bütün London'ın günün low'unu, likiditesini alıp New York'ta harekete geçti. Ne dedik burada? Şu işaretlediği bölge haberle. Ne gündü bu? Çarşamba işaretlediği bölgeye doğru 3 gündür gidiyordu ve orayı aldı. Nereye varabilir dediğimizde hani ben şurada açık 4 H'lık bir bölge belirlemiştim. Muhtemelen oraya gidecek ama henüz gitmedi.
Bakalım biz video çekerken belki şey olur. Şimdi 3 tane işlemimiz vardı. Bakın buradaki saat 3 mumunun POI'sinden tekrar içeri aldı. Bir kırılım verdi aslında, manipülasyon yaptı. Burada da oyalandı. Sonrasında vurdu geçti. Ne yaptı? 2 günün şeyini, likiditesini, yani dünün likiditesini ve <clears throat> şurada işaretlediği bölgenin, yani günlük high'ı tamamını almış oldu. Yani büyük bir bar bu. Hani 4 saate baktığımızda şurada ciddi bir bardı. Şurada geri çekilmede tekrar bir işleme dahil olduk. Saat kaçta? Şurada M1 FVA'ya, hani FVA'lar önemlidir diye daha önce de videolar var, ben hani çekmiştim, bakarsınız. FVA'ya geldi ve burada bir momentum başladığında ben dahil oldum. Şurada oyalandı insanları içeri alabilmek için. Sonra TP oldu. Videoyu oyalıyorum şu 4 taşa <laughs> gelecek mi diye. Bir bakalım. Ben burada bir daha durdurdum. Evet, 4 taşa da verdi tepkisini. 4 taşımız neydi? Oraya tekrar dönersek eğer, şuradan 4 saatlikten hangi bölgeyi belirlemiştik? Şurada şu hareketi başlatan supply diyeyim. Orada bir açık 4 taş mumumuz var. Şurası. Hiç aşağı inerken buraya temas vermedi. Burada da temas vermedi. Yani şu bölge bir inducement gibi çalışabilir. Hani ona bakacağız. Yani şuradaki supply'ı düşünün. Burası bir inducement gibi düşünün. Belki yönü tekrar aşağı olabilir. Bakacağız. Ama bugün için salı günü kaç pips bir işlem yapmış oldu? Gün olarak kaç pips hareket etmiş? 47,5 pips. Yani dün 100 pips'ti. Ne kadar gider, ne yapar? Onu bilmiyorum ama bugün için şey gibi ortalama işlemlerimiz 25-30 pips, 36 pips civarında. Hani 45-47 pipslik bir günde günün low'unu yakalamış olduk. Dediğim gibi üst zaman diliminde ucuzluk ve pahalılıktan hareket ediyoruz. Her kırılım değil, bölgesel noktalar önemli. Büyük resme bakmamız oyun değiştirici. Her zaman büyük resimden hareket edelim. Kendinize iyi bakın dostlar. Sorunuz olursa yazabilirsiniz.